Kanser besin gruplarının önemi ve tüketim miktarları çok önemli. Et grubu birinci <coughs> kümes hayvanları, sağlık, balıklar, yumurta, baklagil, fındık. Bunlar da hafta iki üç porsiyon öneriyoruz. Protein gereksinmesinin arttırdığı durumlarda et grubuna daha fazla ihtiyaç durumu gerekiyor. Özellikle kanser hastalarında e, öğlen ve et vermemiz gerekiyor. Yani verelim. Mümkün olduğu kadar öğlen diyelim kuru baklagil yedi bir tabak. Akşam e, köfte yesin, haşlanmış tavuk eti yesin ya da ton balığı balık yesin. Mutlaka günün ana öğününde protein alsın. Sabah yumurtasını yesin mutlaka. Şimdi ben dağılım yapmışım. Öğünlere göre dağılım demişim. Mesela bir e, gün içerisinde protein dağılımını yaparsa kahvaltı yumurta, omlet. Bunlar olabilir protein açısından mesela et gruplarında. Ee, öğlen yemeklerinde ne olabilir et grubu olarak? Baklagil yemeği bir tabak. Nohut, kuru fasulye, mercimek, barbunya mutlaka birini tüketmemiz gerekiyor. Bu sadece et grubunda olanlar. Grupları ayrıca değerlendireceğiz. Balık ya da etli bir yemek olabilir. Tavuk eti olabilir. Haşlanmış tavuk eti. Ee, ara öğünlerde yine kuru yerler olabilir. Fındık, ceviz, badem, kaju bunlar e, olabilir. İkinci grubumuz da süt grubu. Süt grubunda e, süt, yoğurt, e, kefiri önermiyorum. Kefir ama kefir e, kanser hastalarında kemoterapi alıyorsa etmesini istemiyoruz. Ama süt, yoğurt, peynir bile kullanabilir. Çünkü kefirin biraz daha protein içeriği yüksektir. Ve daha demin demiştim protein e, probiyotiklerini kanser hastalarına vermiyoruz. Süt grubunda B iki, kalsiyum, protein, B on iki var. Bu yönden zengin. Ee, özellikle <clears throat> kalsiyumdan zengin olduğu için kemiklerin yapısı sağlığı için çok önemli. Ee, bu grupta D vitamini de var mesela. Öğünlerde dağılımı altta peynir veya süt e, alabilir kişi. Öğlen yemeğinde yoğurt ve kefir. Ara öğünlerde süt, yoğurt, kefir mutlaka tüketmek gerekiyor. Yani bir kase dört yemek kaşığı kadar yoğurt alabilir. E, kefir kemoterapi oluyorsa dediğim gibi kemoterapi tedavisi alıyorsa te- tercih etmesini istemiyoruz genellikle. Evet, e, şöyle geçelim. Tahıl grubu. E, tahıl grubunda biliyorsun B bir vitamini var, B on iki vitamini var. B grupları vitaminlerinden zengin. Bunlar buğday, bu pirinç, ekmek, makarna. <coughs> Tahıl gruplarında ekmek tercih etmemeye çalışalım. Yani bunun yerine e, tam buğday, çavdar ekmeği tercih edebiliriz. Makarna yerine de kepekli makarna. E, pirinci çok tercih etmenizi istemiyorum. Pirinci yaz buraya. Bulgur pilavını tercih etmeniz daha sağlıklı olur. İnsan şekerinizi yükseltmez.
Evet, şimdi altta mesela tam buğday ekmeği mutlaka iki ile üç dilim tüketilebilir. Ve ara öğün yapmamız gerekiyor mutlaka. Yani kanser hastaları genelde çok ara öğün yapmıyor ama mutlaka ara öğünlerde bağışıklığımızı güçlendirmek için de ceviz, fındık, e, yoğurt mutlaka tüketmek gerekiyor. Sebze meyve grubunda e, tüm meyve gruplarında e, bu grupta toplanır. B ve C vitamini var. Günlük e, beş porsiyon arası, yani toplam sebze ve meyve içerisinde tüketilmesi gerekiyor. Evet. <clears throat> Kemoterapi alıyorsa kuru meyveleri tercih etmesini istemiyoruz, tamam mı? Yani kuru meyve ve bazı meyveler kemoterapide tüketilmemesi gerekiyor. Bunları ilerleyen söyleyeceğim tabii ki. Bu normal kemoterapi alan bir kişi için e, yaptığım bir menü planı. Kahvaltıda kuru meyve ve söğüş salata mutlaka olması gerekiyor. Öğlen yemeklerine sebze yemekleri, işte taze fasulye, kabak e, olabilir. Hepsi olabilir. Bunların mutlaka içerisine kıyma katalım. Yani bir sebze yemeği içerisinde şöyle iki yemek kaşığı kadar kıyma katın. Onu en azından yeterince zenginleştirmek gerekiyor. Söğüş salatanın içerisinde peynir katabilirsiniz. İşte zeytin katabilirsiniz lezzetlendirmek açısından. İşte mısır katabilirsiniz. Ee, yani mısır da çok önemli, işte güvenli bir yerde bulmak da çok zor aslında. Hep mısırların içerisinde G D O var. Ee, sağlıklı şekilde ve güvendiğiniz bir yerden aldığınız mısırı katabilirsiniz içerisine. Ara öğünlerde yine kuru meyve ve yaş meyve de tüketebilirsiniz ee, bu şekilde. Evet, e, beşinci grubumuz yağ ve şeker grubu. Genelde enerji kullanılan gruptur. Bizim için enerji verir. E, hem beyin enerjimizi hem de vücut enerjimizi biz bu gruptan sağlıyoruz. E, tereyağı, kaymak, pekmez, bal, reçel. E, eğer şekerimiz varsa bal, pekmez, reçeli çok tercih etmemeye çalışalım. Yani bunları mümkün olduğu kadar beslenmemizden çıkartalım. E, tereyağı ve kaymakta sıkıntımız yok. E, tereyağı da hakiki tereyağı varsa eğer ve hareketliyse tercih edelim. E, çünkü çok böyle masa başı oturanlar ve kilosu yüksek olan kişilerin yağ tüketilmesi, tüketmelerini istemiyoruz. Çünkü ailede bir de kronik bir e, kalp hastalığı varsa, kalp damar hastalıkları varsa tereyağı tüketmenizi, kaymak tüketilmenizi, tüketmelerini istemiyoruz. Evet, e, günlük bir iki silme yemek kaşığı herhangi bir hastalığı yoksa, sağlıklı bir, yani sadece kanser tedavisi görüyorsa, e, onun yanında bir hastalığı yoksa bir iki silme yemek kaşığı kullanabilir. Şöyle bir algı olmasın ki kanser hücrelerini şekerler besliyor. Yani şeker, kanser hastalarına şeker ver, vermezsek kanser hücreleri ölür. Böyle bir şey yok. Yani kanser hastaları da şeker tüketebilir, sıkıntı yok. Evet, enerjinin azaldığı durumlarda e, bu besinlerden yararlanabiliriz.